Günaydın Patik. Seni köşeye sıkıştırmışlar yine. Oo, keyfe bak. Kızım. Bak tarçına bak tarçına. Zeytin zaten gömülmüş. Oh. Kızım ne oldu? Kocaman oldular bunlar, hala emiyor. Artık bunlara bir dur demen lazım. Büyüdünüz artık, yok de. Değil mi kızım? Bak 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 şunlara bak. Emin bakalım. İki ayı geçtiler. Değil mi Patik? Patik. Sabaha kadar bağırıyorsun, geziyorsun. Gündüz de yatıyorsun. E, gece bize uyku yok. Oluyor mu şimdi böyle? Yakışıyor mu sana?